Sivas Organize Sanayi Bölgesi'nde 25 dönüm arsa üzerinde 10.000 metrekarelik kapalı alanda yer alan Alsolar, alüminyum faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Alsolar Alüminyum Genel Koordinatörü Kadir Saçlı, şirketin kuruluşundan bugüne kadar olan süreç hakkında bilgi verdi.
Biz 67 yılından beri aslında sanayiciyiz. İlk sanayiciliğimiz İstanbul'da oldu. Alüminyum konumuz bizim biliyorsunuz. Alüminyum ekstrüsyon. Çok vadeler atlattık. Yani o kadar çok vadeler atlattık ki 50 yıl kusurluk bir firmayız. Ama mücadeleden asla yılmadık. Mücadele vermeye devam edeceğiz. Alüminyumun her türlüsünü ürettik. Her türlüsünü. Yani giydirme cephesinden tut, kapı penceresine kadar. Son yıllarda da katma değeri yüksek özel alaşımlı profiller üzerinde çalışıyoruz. Ar-Ge yaptık. 3,5-4 milyon dolar bir para harcadık bu Ar-Ge için. Ama yatırımı soruyorsan herhalde bir 150 milyon dolar para Sivas'a gömmüşüzdür. Otomotiv sektöründe önce vagon sanayiyle başladık. Hafif narinciye taşıyan vagonlarımızın kayar kapılarını ve Civilinx marka banliyö trenlerinin dış yüzeylerini ürettik. Çok ürettik. Hem Sivas'taki vagona hem Eskişehir'dekine. Adapazarı'nda da biliyorsunuz bir vagon firmamız var ülkemizin. Onlara da karoseri profilleri çok verdik. Savunma sanayine de üretimler yaptık. Havacılıkla ilgili yerli ve milli projesinde de konteyner, palet ve ikram arabaları demoları yaptık. Şu anda sertifika aşamasındayız. Allah'ın izniyle alacağız.
Kadir Saçlı hangi sektörde nasıl faaliyet gösterdiklerini açıkladı.
Şu anda katma değeri yüksek ürünlerde havacılık ve savunma sanayine ülkemizde birçok alüminyum ekstrüzyoncu kardeşlerimiz var. Onlardan biraz farklı işler yapıyoruz. İşte özel alaşımlı malzemeler, efendime söyleyeyim, bu Nuri Demirağ'ın 1934 yılında biliyorsunuz tam uçağı yapması gibi 34, 35, 36 yıllarında. Biz de ona havacılıkta yer hizmetlerinde kargo yük konteynerlerini, işte paletlerini vesaire bunları bitirdik. Tek sertifikası kaldı. Kargo yük konteynerleri Türk Hava Yolları biliyorsunuz bu malzemeleri ithal ediyor.
Türk Hava Yolları'nın ihtiyaçlarını ve hatta ihtiyaçlarının dışındakini de sertifikasyondan sonra kademeli olarak merdiven basamağı gibi 5. yılında ülkemize çok büyük döviz girdisi sağlamak istiyoruz. 5. yılda.